Evet arkadaşlar, biz bugün babamızı ziyarete geldik. Babamızın çalıştığı yere geldik.
Taksiye geldik, taksiye.
Taksiyle geldik buraya arkadaşlar. Rüzgar ve Talha burada eğlenecekler şimdi. Çok güzel top havuzunda oyunlar oynuyorlar arkadaşlar. Bakın birbirimize topları fırlatıyoruz böyle. Bakın benim elimdeki top mavi.
Benim elimdeki mavi.
Başka alıyorum mavi. Evet. Peki bu hangi renk?
Sarı.
Sarı. Peki bu hangi renk?
Mavi.
Kırmızı.
Mavi ya.
Peki bu hangi renk? Turuncu.
Oldu.
Peki bu hangi renk arkadaşlar?
Yeşil, yeşil, yeşil.
Bakın. Yeşil. Aferin. Bu toplar çok güzel ya. Ben bu toplara bayılıyorum arkadaşlar.
Ben de bağırıyorum bu taksiye.
Top havuzunda oynamayı çok seviyoruz. Top havuzundaki topları böyle boing, boing, boing birbirimize atmayı çok seviyoruz arkadaşlar. Ay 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 ay. Ya bana çarpma ama ya.
Tamam.
Arkadaşlar Rüzgar top havuzunun içindeki şeylere tırmanmaya karar verdi. Şimdi tırmanıyor arkadaşlar ve buradan bu şekilde <laughs> atlıyor bir anda top havuzunun içine.
Ben buradan akacağım.
Nereden atlayacaksın?
Ben buradan akacağım.
Tamam o zaman ben seni çekeyim, dur.
Sen
Evet atla bakalım. Ben seni çekeyim. Evet Rüzgar buraya çıktı arkadaşlar. Şimdi top havuzunun içine atlayacak. Sanki havuza atlıyormuş gibi. Atla bakalım. Bir, iki, üç. Vay canına. Ne güzel atladı ya. <laughs>
tekrardan akacağım.
Bir daha atla, bir daha atla. Çok güzel atladın ya. Arkadaşlar bunu izlesinler. Bakın arkadaşlar. Çok güzel atlıyor Rüzgar. Bakın, bakın, bakın. Ay düşersin oğlum, dikkat et.
Tamam.
Bir, iki, üç. Vay canına, ne kadar uzağa atladı ya. Acımıyor mu peki canın?
Evet.
Acıyor mu?
Acımıyor.
Acımıyor. Sanki havuza atlarmış gibi atlıyor yahu. Seni gidi seni. Ne güzel atlıyorsun öyle.
Ay.
Ay düşeceksin, dur düşeceksin, dikkat et.
Ben sağdan kayacağım.
Talha da. Kaydıraktan kay o zaman hadi. Evet arkadaşlar Rüzgar şimdi kaydıraktan kayıyor. Vay canına, ne güzel kaydın öyle ya.
Tekrardan böyle tek koyacağım.
Ters kayma ama, ters kayma, öyle çok tehlikeli. Güzel kay.
Ne?
Ters kayma, merdivenlerden çık öyle kay.
Ama bak çıkıyor.
Ben
Arkadaşlar Rüzgar kaydırağa ters çıkıyor şu anda. Böyle tehlikeli değil mi oğlum ama?
olmaz. Çok güzel.
Şimdi kayacak arkadaşlar. bir, iki, üç. Vay, nasıl kaydı ya. Talha da onu oradan bakıyor. Seni izliyor Talha da. <laughs> Ters çıkmasan daha güzel olur bence.
Olmaz.
Kay bakalım. Hoppa. Arkadaşlar Talha ile Rüzgar böyle bir tahterevalliye bindiler arkadaşlar. Sallanıyorlar. Bakın Rüzgar nasıl, hoşuna gitti mi?
Evet.
Bu hayvan acaba hangi hayvanmış bu?
Bunun gözü yok.
Onun gözleri yok. Kim çıkarmış onun gözlerini ya?
Bunun yedi gözü yok.
Tüh ya.
Diğer gözü de yok. Ne yapacağız?
Ne yapacağız peki biz? Yaramaz çocuklar galiba onu oynarken gözlerini çıkarmışlar. Güzel oynamak varken kötü kötü oynamışlar demek ki. Talha? Ne yapıyorsun Talha? Ne yapıyorsun oğlum? Ay ne güzel sallanıyorlar bakın. Oy oy oy. Ya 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 ne yapıyorsunuz ya? Talha ne yapıyorsun ya? Keyifler yerinde galiba senin. Keyifler yerine gelmiş ya.
Benim de.
Rüzgar'ın da keyifleri yerinde ya. Arkadaşlar bu hayvan hangi hayvan acaba ki? Ben çözemedim bunu. Bir dinozor mu acaba ki?
Yine de o değil sadece. Ben de bilmiyorum.
Bunun da tek gözü var, tek gözü yok ya. Ne yapmışlar bunu böyle? Bu, bunun da bak bakın bunun iki tane gözü yok. Ya böyle yaramazlık görmedim ben gerçekten ya. Gözünü çıkarmışlar hayvancağızın ya. Ne olacak şimdi?
Ben ona şimdi kızacağım.
Kötü oynayan arkadaşlara biz kızalım değil mi? Neden böyle kötü oynamışlar acaba?
Evet.
Oyuncakları kır- kırmak ve oyuncaklarımıza kötü davranmak kötü bir şey. Öyle kötü davranmamamız gerekiyor oyuncaklara. Kırılırsa üzülürüz çünkü. Ve kırılırsa böyle çirkin olurlar. Bakın tek gözü var, tek gözü yok.
Eşya Bunun da böyle kulaksı yok.
Bunun da kulaklarını çıkarmışlar ya.
Evet.
Aa, bu atın da kulak, atcağızın kulaklarını çıkarmışlar ya. Neden böyle yapmışlar acaba?
Oraya şimdi tutamıyoruz artık. Ona binemeyeceğiz.
Bak bindi Talha. Kulakları yok, kafasından tutar o da. Değil mi?
Ben de bineceğim onu yani. Ben de bineceğim onu.
Bin bakayım nasıl? Sallanıyorsun bak bunda da böyle. <laughs> Güzel değil mi? Güzel mi Talha? O hangi hayvan Rüzgar?
Bir, iki,
Fil. Peki yukarıdaki hangisi?
kuş, bak, maymun.
Evet. O? Maymun, evet.
Oba bu ne?
O da balon. Uçan balon.
Bunlar, bu ne? Balon.
Evet.
Burada da balon var.
Başka hangi hayvanlar var?
Bak, kaplumbağa. Bak ve vuş vuş. Bak bir cam cam.
Tavşan. Havucu da var elinde.
Kuyut ve kuşlar ve güneş.
Kuşlar var. Güneş. O soldaki bak, oradaki hayvan hangisi?
Kuşlar.
Şu hangisi Rüzgar? Bak oraya bak, yukarıya. Güneşin altındaki.
Ne?
O hangi hayvan? Züre.
Yapı.
Zürafa. Evet, harikasın Rüzgar.
Hepsini anne bak.
Peki şu bisiklete binen hangi hayvan? Ay çok tatlıymış o ya. O bisiklete binen hangisi hayvan? O bir panda.
Sandal.
Panda bisiklete binmiş.
Benim adını bilmiyorum. Ben burada bilmiyorum. Ayaklarım burada pisleniyor.
Hani neredesiniz?
Burada. Ben de oraya koşayım.
Ama siz ayakkabılarınızı giymeden niye çıktınız? Ayakkabılarınızı giyin, öyle çıkın. Olur mu?
Tamam. Ben de giyeceğim ayakkabılarımı.
Ayakkabılarını giy. Hadi bakalım.
Benim ayakkabım burada mı?
Oyun odasındaydık. Oyun odasından al.
Nerede?
Bilmiyorum ki nereye sakladın terliklerini. Talha da geliyor. <laughs> C E C E yapıyor.
Pencerenin içinde Mi?
Evet arkadaşlar, bakın biz şimdi nereye geldik? Bir tren istasyonuna geldik arkadaşlar.
Ki.
Rüzgar kırmızı vagona bindi. Burada bir sürü vagonlar var. Mavi vagon var, yeşil vagon var. Ondan sonra böyle üstlerinde resimler var. Bakın burada Pepe var, Kayu var. Bakın çok güzelmiş değil mi Rüzgar? Ama çalışmıyor bu tren.
Evet.
Rüzgar yemeğin gelmiş anneciğim. Önce yemeğini yiyelim. Önce yemeğini yiyelim mi? Daha sonra devam ederiz oyunumuza.
Ben de diğer tekini göstereceğim sana. Burada köfte varmış.
Burada da çöpler varmış. Evet. Neyine baktın?
Onun sesi kırılmış.
Onun tekeri mi kırılmış? İnanmıyorum.
Bak.
Tekerlekleri de çok güzelmiş.
Bak. Bunun teki kırılmış.
Kırılmış, evet.
Onun sesi kırılmış.
Bilmiyorum ki kimin kırdığını.
Abiler kırmış olabilir mi?
Olabilir belki.
Evet arkadaşlar, ben oyuncaklar bindim ve kakış aldım kakış marketinden. Bu ne bu?
İçinden ne çıkacak acaba? Acaba içinden ne çıkacak Rüzgar? Çok merak ettim.
Bak, bak,
Ay, yere düştü. Göster arkadaşlarına.
bak.
Vay, bakayım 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 göster. Oo, bu kuş mu? Minik minik bir kuşmuş. Çok tatlıymış bu ya. Çok tatlı bir kuş almışsın.
Evet.
Bu kuşun ismini ne koyalım? İsmi ne olsun?
Pamuk.
Pamuk olsun. Tamam, olur. Pamuk oldu o kuşun ismi. O kuşu evimizde bakalım biz artık. Kaybetme onu.
Hadi çok çok yemek.
Evet arkadaşlar, bakın ben bu vagona bindim. Rüzgar da benim arkama bindi arkadaşlar.
Hadi çok çok çalıştım.
Hadi bakalım şarkımızı söyleyelim. Çuf çuf tren var mı gelen?
Hadi sen.
Çuf çuf tren var mı gelen? Trenimiz kalkıyor.
Dur dur dur.
Hazır mısınız?
Arkadaşım da gider.
Hazır mısınız? Hangi arkadaşın gelecek?
O bana trene bindik. Bu O senin benim senin yanına gelmeyecek. Benim yanıma.
Tamam, senin yanına gelsin o zaman. Kalkalım biz de. Hadi kalkıyoruz.
Ama
Çuf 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 çuf. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Kanalımızı unutmayın arkadaşlar.